Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve tazminatla ilgili çok önemli bazı gelişmeler var. Hem de öyle gelişmeler ki Brawl Stars ekibi tazminat konusunda özür diledi. Çünkü daha önce yaptığı açıklamada bazı şeyleri yerine getiremeyeceğini söyledi ve yaptığı hatayla ilgili upuzun bir paylaşım yaptı arkadaşlar. Daha öncesinde hiç yapmadığı kadar büyük bir paylaşım. Bu neden önemli arkadaşlar? Hem bu tazminattan sonra yeni bir tazminat gelmesi konusunda bir şeyler olabilir mi acaba diye konuşuyorduk. Hem bunun için önemli, hem de bu konunun ciddiyetinin ne kadar farkında olduklarını görmek gerçekten çok ilginç. Çünkü böyle bir şey daha önce görmediniz. Birazdan şimdi göstereceğim. Ben gördüğümde gerçekten çok şaşırdım. Muhtemelen siz de şaşıracaksınız. Bunun dışında bir tane de yeni Supercell oyunu var arkadaşlar. Daha önce Clash Heroes vardı hatırlarsanız. Onunla ilgili de oynama şansınız olacak. Ondan da bahsedeceğim. Önceki tazminat videoma on iki binden fazla like attınız. Video şu anda gördüğünüz gibi hala trend on sekizde arkadaşlar. Desteğiniz için çok ama çok teşekkürler. Bu videoya da aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Özellikle bu tür tazminat gibi sizi çok yakından ilgilendiren konularla ilgili videoların devamını istiyorsanız lütfen iki saniyenizi ayırıp aşağıdan like atın. Kanala da abone olursanız bu tür videoları kaçırmazsınız. Tazminatla ilgili konuya geçmeden önce yeni bir Supercell oyunu var arkadaşlar ve daha yeni bir paylaşım yapıldı aslında. Project Rise. Bu isim belki size tanıdık gelmemiş olabilir. Daha öncesinde hatırlar mısınız? üç tane Supercell oyunu geliyor diye bir duyuru yapmışlardı. Clash Quest, Clash Mini ve Clash Heroes'du bunlar. Clash Mini en sonda maalesef Clash Royale'in içerisine dahil edilecek denildi ve devam etmedi. Clash Quest de ilk başta zaten devam ettirilmeyen bir oyun oldu. Clash Heroes ise daha sonrasında ismini değiştirdi ve ismi Project Rise'a dönüştü. Yani Clash Heroes hala devam ediyor arkadaşlar. Sadece ismi değişti. Ve bununla ilgili bir test süreci var. Bu teste siz de katılabilirsiniz. Yani hepiniz bu oyunu oynayabilirsiniz. Tabii ki test süresince, yani sınırlı bir süre, ama bununla ilgili çok önemli kısa bir video var. Bir buna bakalım. YouTube üzerinden otomatik altyazıyla bir izleyelim isterseniz. Domuz binicisi sesi geliyor arkadan.
Hog Rider. Hog Rider?
Ve sonra bu arkadaş proje yöneticilerinden birisi, yani topluluk yöneticilerinden birisi diyebiliriz aslında.
It's harder than it looks. So, have you told them yet?
Bunlar göründüğünden daha zor. Peki onlara söyledin mi falan filan. Bunlar geyik kısmı tabii. Project Rise arkadaşlar ve burada diyor ki Project Rise'ın alfa testine hoş geldiniz. Yani alfa testinin duyurusu bu aslında. Hemen devam edelim isterseniz.
So pre-alpha tests are finished?
Ön alfa testleri bitti.
Yep, and you know what that means?
Ve bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Alpha?
Artık alfaya geldik.
Right again. And
Yani önce bir alfa testleri oldu. Pre alfa dediği ön alfa testleri gibi bir şey yapıldı arkadaşlar. Ve şu anda da alfa, alfa beta'dan bir önceki aşaması oluyor. Önce alfaya geliyor, test ediliyor. Daha sonra tabii ki bir belli bir süre oynanıyor. Ondan sonra o ilerleme kayboluyor. Daha sonra beta teste geliyor arkadaşlar. Beta teste belirli ülkelerde açılıyor genellikle. Oradaki ilerleme kaybolmuyor büyük ihtimalle. Çoğunlukla böyle oluyor. Ve beta testten sonra da eğer başarılı olursa oyun globale çıkıyor arkadaşlar. Hemen devam edelim.
this time,
We're expanding the test to Android devices.
Bu sefer testi Android cihazlara genişletiyoruz diyor.
Ooh, any minimum
Burada anladığım kadarıyla arkadaşlar hem iOS cihazlar hem de Android cihazlar. Çünkü Android cihazlara genişletiyoruz diyor. Ve birazdan bir link üzerinden de size göstereceğim. Hangi cihazı kullandığınızı falan da soruyor arkadaşlar. O yüzden hem iOS hem de Android kullanıcısıysanız siz de bu teste kayıt yaptırabilirsiniz. Ve kayıt yaptıranların hepsi kabul ediliyor mu? Bir kısmı mı kabul ediliyor? Onu bilmiyoruz tabii ki ama birazdan onu da göstereceğim.
specs that players should be aware of?
Yes, you'll need at least Android eleven, and for the full details, you can head to our Discord server.
Ve minimum özellik falan bir şey var mı? En azından Android on bire ihtiyacınız olacak diyor arkadaşlar sadece. Ve tüm detaylar için Discord sunucumuz. Bu eğer Discord olsaydı, Türkiye'de kullanabiliyor olsaydık arkadaşlar, buradaki Q R kodu okutup oradan Discord'a da gidebilecekmişiz.
Okay, so
Ama ben şu anda YouTube kanalı üzerindeyim. Yine X üzerinde, Twitter'da da yani paylaşımlar yapıyorlar. Ben yine mümkün oldukça bir gelişme olursa sizinle paylaşırım.
what can we expect from Alpha?
Alfa sürümünden ne bekleyeceğiz?
Lots of things.
Birçok şey.
We've cleaned up the U I, fixed some combats, improved the game mode, and added a bunch of new meta progression like daily quests and tower upgrades.
Kullanıcı arayüzünü temizledik, bazılarını düzelttik, savaş oyun modunu geliştirdik. Bakın oyun çok güzel. Günlük görevler, kule yükseltmeleri gibi bir sürü yeni meta ilerlemesi.
And we've added bots, so you'll never have to climb the tower alone.
Ve kuleye asla tek başınıza saldırmayın.
Nice. So how long is the alpha gonna last this time?
Peki ne kadar sürecek? üç gün.
Three whole days?
üç gün sürecek. Aslında fena değil bu arada.
I know, that's our longest playtest yet. Fingers crossed nothing explodes.
En uzun oyun testimiz ama umarım hiçbir şey patlamaz.
Well, except wall breakers.
Sadece duvar patlar falan diyor.
All right, so you know what is next.
Yıkıcılar tamam. O halde sırada ne olduğunu biliyor musun?
Scan this Q R code or click the link in the video
Bu Q R kodunu tarayın veya aşağıdaki video açıklamasındaki bağlantıya tıklayın ve Project Rise'ın alfa testine kaydolun diyor arkadaşlar.
description below and sign up for Project Rise Alpha Test, which we will officially begin on January seventeenth.
on yedi Ocak'ta başlayacak ve hemen hemen hepsi bu kadar.
That's pretty much it. We can't wait for you to play the game and share your feedback with us.
Oyunu oynamanızı ve geri bildirimlerinizi bizimle paylaşmanızı sabırsızlıkla bekliyoruz gibi bir şey söylüyor arkadaşlar.
And we'll see you in the tower.
Yani aslında bir ön kayıt yaptırın başvurusu. Burada oyun görüntüleri de var. Gerçekten güzel bir oyun. Bu oyunda sadece multiplayer, yani çoklu oyuncu savaşları var mı ondan emin değilim arkadaşlar. Çünkü burada üç kişilikte en son, belki daha fazla da olabilir şu anda ama gene üç kişi göründüğü kadarıyla üç arkada, yani iki arkadaşınızla birlikte üç kişilik bir ekip oluşturuyorsunuz ve dungeonlara, zindanlara falan girip oradaki işte yaratıkları öldürüp içerisinden işte bazı eşyalar falan alıyorsunuz. O tür bir oyun normalde. Minecraft Dungeons vardı sanıyorum. Ona benzer bir oyun olabilir ya da böyle işte biraz daha Diablo tarzı falan gibi geldi bana. Ben de bilmiyorum detaylarını ama böyle bir şey ve Proje Alfa'ya kaydolun diyor arkadaşlar. Link açıklamanın en üstünde var. Ben daha önceden kaydolduğum için you have already completed this survey. Yani bu anketi daha önce zaten tamamladın gibi bir şey söylüyor. Siz de bu anketi tamamlayın. Yani burada sorulan bazı sorular var. Zaten çok zor değil. Yani hepsini yaparsanız bir mail adresi falan istiyordu galiba. Onun dışında iOS mu kullanıyorsun? Hangi oyunları oynuyorsun falan filan birkaç tane soru soruyor. Onları yapıyorsunuz ve daha sonra muhtemelen sizin yazdığınız e-mail adresine de eğer kabul edilirseniz bir bağlantı gelecek. on yedi Ocak mı demişti biraz önce videoda söylemişti.
on yedi Ocak mı demişti sanıyorum, videoda söylemişti biraz önce. on yedi Ocak'tan önce size işte bağlantı gelecek. O bağlantı üzerinden de bu oyunu oynayabileceksiniz arkadaşlar. üç gün sürecek ve üç gün sonunda ilerlememiz silinecek ama üç gün boyunca oyunu denemiş olacağız. Ve şimdi gelelim Brawl Stars'ın paylaşımına arkadaşlar. Çok uzun bir paylaşım. Hatta ben normalde okumayı seven birisiyimdir ama bu paylaşımı görünce bütün hepsini nasıl okuyacağım diye bir düşündürdü. Bakın arkadaşlar, buradan başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Bayağı bir devam ediyor yani ama bunun aslında çok önemli bir sebebi var ve ben bunun hepsini tek tek size okumayacağım. Tabii ki kısa bir şekilde özetleyeceğim. Tüm bunların içerisinde, yani yazının içerisindeki en önemli şeyi ben en baştan size söyleyeyim arkadaşlar. Brawl Stars ekibi şöyle bir şey demiş. Bu gerçekten adil mi diye bir soru sormuşlar kendilerine ve hayır, adil değil ve biz de öyleymiş gibi davranmayacağız diyorlar arkadaşlar. Yani biliyorsunuz daha önce bir problem yaşandı. Bazı kişiler işte çok fazla pizza dilimi aldılar ve birinci gün dükkana gelen pizza dilimli teklifleri almayı başardılar. Bu bir hataydı aslında ve daha sonra o ücretsiz olarak alınan kostümleri tekrar geri alamadılar. Çünkü bunu daha öncesinde yıllar önce bir denemişlerdi. Çok daha büyük problemler oluşmuştu. O yüzden bütün herkese üç yüz pizza dilimi vereceklerini söylediler. Ama üç yüz pizza dilimi de tabii ki daha önce işte belki iki bin üç bin pizza dilimi harcayan oyuncular olduğu için birçok oyuncuyu mutlu etmedi. Hatta tam tersine mutsuz etti. Bunun Brawl Stars açısından da önemi şu aslında arkadaşlar. Burada bir etkinlik yapıyorlar. Bunun için bir emek veriyorlar ve oyuncuları mutlu etmek istiyorlar ama tam tersine mutsuz ediyorlar. Ve burada açıkçası ben de dahil olmak üzere oyuncular olarak sizlerin tepkilerine de baktığım zaman kimse bu konudan memnun değildi ve haklı olarak memnun değildi. Bunun gerçekten de olmaması gereken bir şey olduğunu fark etmişler. Sayfalar dolusu bir açıklama yazmışlar ve bunun adil olduğunu söylemiyoruz. Bu adil değil. Bu konuda haklısınız demişler. Şunu diyebilirsiniz, ne olacak abi sonuçta hani bunu dediler ama gitti bizim pizza dilimleri diye düşünüyor olabilirsiniz. Tabii ki de haklısınız. Yani bu etkinlik için de yine bir şeyler olabilir. İkinci bir tazminat vesaire gibi o konuya da geleceğiz ama ben şu samimiyeti çok sevdim arkadaşlar. Bu konuda sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. Supercell'in şöyle bir şey demesi benim gerçekten hoşuma gitti. Bu nasıl adil? Bu adil değil ve bunu kabul ediyoruz demesi benim için gerçekten çok önemliydi. Çünkü hatalarını biliyorlar ve bu hatayı kabul ediyorlar. Bu konuda siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorum kısmına yazın. Yine kaç kişinin bundan etkilendiğiyle ilgili bazı istatistikler, bazı bilgiler vermişler. İşte katılan tüm oyuncuların yüzde üç nokta altısı üç yüz veya daha fazla pizza dilimi harcamayı başardı ve sadece yüzde sıfır nokta dördü ilk gün büyük olasılıkla mağazadaki tüm teklifleri satın alan iki binden fazla pizza dilimi harcayanlar, yani yüzde sıfır nokta dört, yüzde bir bile, yüzde yarım bile değildi gibi bir istatistik vermişler. Ama bu sonuçta hani yüzde sıfır nokta dört yani az ya da çok olması değil. Aslında bu problemlerin yaşanmaması gerekli ve bunun hem biz farkındayız oyuncular olarak hem de Brawl Stars ekibi farkında. Peki bundan sonra neler olacak arkadaşlar? Öncelikle bu tazminat normalde hani günler içerisinde gelecek, en geç pazara kadar falan gelir, birkaç gün içerisinde gelir demişlerdi ama burada çok önemli bir şeyden bahsediyorlar. Uygun oyuncu sayısının yüksek olması ve gelen kutusunun bu kadar yüksek sayıları düzgün bir şekilde desteklememesi nedeniyle üç yüz pizza dilimi tazminatını teslim etmekte sorunlar yaşıyoruz, sorunlarla karşılaşıyoruz gibi bir şey söylemişler arkadaşlar. Şu anki haliyle bu yöntemi kullanmış olsaydık teslimatın tamamlanması yirmi güne kadar sürebilirdi diyor. Yani normalde pazara kadar falan teslim edilecek diye ilk başta söylemişlerdi ya. Bu şekilde maalesef yirmi güne kadar sürebilirdi. O yüzden farklı bir çözümle bunu vereceğiz tabii ki ama farklı bir çözümle vereceğiz gibi bir şey söylüyorlar. Haftaya bir bakım molası getireceklerini söylemişler arkadaşlar ve bu bakım molası büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta yani dokuz Ocak Perşembe günü gelecek ve dokuz Ocak Perşembe günü bu bakım molasının ardından uygun olan tüm oyunculara da tazminatlarını teslim edeceklermiş. Yani tazminatın gelme tarihi dokuz Ocak olarak belirlenmiş arkadaşlar, üç yüz pizza dilimi şeklinde. Ve eğer iki yüz elli pizza dilimini yetmiş dokuz elmas karşılığında satın alanlar varsa onlar da direkt olarak gönderildi ya da gönderilecek denmiş. Yani onlar da yanmayacak denmiş. Bir de burada görevlerle ilgili bir şey vardı arkadaşlar. Eğer görevlerinizde birinci gün yaptıysanız daha sonra sıfırlandı ya, sıfırlansa bile daha sonra tekrar kazanabilmeniz için yeni görevler de ekledik demiş. Yani görevlerle de herhangi bir mağduriyet yaşamamanızı sağlamaya çalıştık demiş. Peki hepimizin merak ettiği soru arkadaşlar. Tazminat neden üç yüz pizza dilimi? Neden beş yüz değil? Neden bin değil de üç yüz pizza dilimi? Bununla ilgili bir açıklama var aslında. Yine bu da önemli kısımlardan biri zaten. Bu da aslında açıklamanın son bölümü diyebiliriz. Bu hem ilerlemede kaybedilen günü telafi etmek hem de etkinliğin başında istenmeyen ekstra parayı alamayan, kullanamayanlar için bir özür niteliğindeydi demişler. Ayrıca etkinliğin başlangıcında aktif olan üç görevi de yeniden oluşturduk. Biraz önce söylediğim gibi böylece ekstra ilerleme için tekrar tamamlanabildiler. üç yüz pizza diliminin bazı oyuncuların harcadığı miktarla aynı olmadığını biliyoruz. Ancak herkese çok yüksek bir değerle tazminat ödemek etkinliğin ekonomisinde başka bir sorun yaratacaktı demişler. Ve orijinal plan aktif bir oyuncunun toplamda iki bin pizza dilimi alabilmesiydi. Yani normalde etkinliğin başından sonuna iki bin pizza dilimi alabilmesini düşünmüştük. Bu sayı yarışmadaki performansa bağlı olarak tabii ki artabiliyor. Ve dolayısıyla aslında üç yüz tazminat olarak verilen üç yüz pizza dilimi bunun yüzde on beşi ve iki pizzanın değeri yaklaşık bir elmastır falan gibi bir şey söylemişler. Bu tazminat oyun ekonomisine zarar vermeden ve oyuncuları etkinlikte oynamaktan vazgeçirmeden herkese etkinlikteki daha yüksek değerli tekliflerden bazılarını satın alma konusunda iyi bir destek sağlamalıdır gibi bir şey söylüyorlar arkadaşlar. Tabii ki bunları söylüyor olmaları üç yüz pizza diliminin yeterli olduğunu ya da bunun bu şekilde tamamen iyi bir şekilde kapatıldığı anlamına gelmiyor aslında. Benim şahsi fikrimi söyleyeceğim arkadaşlar öncelikle. Şu anda Brawl Stars ekibi hiçbir zaman yapmadığı kadar uzun bir açıklama yaptı.
Bu, bu etkinlikte şöyle bir anlama geliyor bence. Şu anda bu şekilde belli bir miktar işte üç yüz pizza dilimi verdiler ama daha sonrasında bunu ikinci bir tazminat gibi, belki bir tazminat ismiyle değil ama ekstradan yine pizza dilimi verecekler ve oyuncuları gerçekten bence mutlu edebilmek için bir şeyler yapacaklar diye tahmin ediyorum. Yani bu olayı burada kapatmayacaklar ama bir yandan da üç yüz pizza dilimini neden verdiklerini, neden daha fazla vermediklerini ve bunun farkında olduklarını, adil olmadığını bildiklerini söylemeleri de bence şu anlama geliyor. Bundan sonra artık böyle bir problem yaşanmaması için çok daha ciddi önlemler almaları gerektiğinin farkındalar arkadaşlar. Sadece şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Daha öncesinde bazen bir hata yapıyorlardı ve şunu söylüyorlardı hatırlarsanız. Evet, bir hata yaptık çünkü biz de insanız. Hani tamam, bunu yapmamalıydık ama bu ne ilk ne de son olacak diyorlardı. Hatırladınız mı bilmiyorum. Eskiler hatırlamıştır. Hatta ben Frank'in bu şekilde defalarca söylediğini duydum. Ama şu anda bunu söylemediler. Tam tersine upuzun, şimdiye kadar yaptıkları en uzun açıklamayı yaptılar ve bu bence şu anlama geliyor. Bundan sonra da tabii ki illaki problemler yaşanır ama en azından bu problemin tekrar tekrar, çünkü bu ilk kez yaşanmadı biliyorsunuz, daha önce de yaşandı, defalarca yaşanan bir şey. Bunun artık tekrarlamaması için mutlaka bir önlem alacaklarını düşünüyorum. Açıklamanın içerisinde özür dilemeleri, bunun adil olmadığını kabul etmeleri ve bakar mısınız arkadaşlar, bu kadar uzun bir yazı yazmaları, bu kadar uzun bir açıklama yapmaları gerçekten bence çok çok önemli ve bu Brawl Stars'ta yepyeni bir dönemin başladığını bence kesinlikle gösteriyor. Ben size açıklamada bir linke yönlendirmeyeyim isterseniz. Şimdi tam burası arkadaşlar uygun oyuncu sayısının diye başlayan kısım Türkçe'ye çevrilmiş hali. Yavaş yavaş aşağıya doğru kaydıracağım. Eğer isterseniz videoyu durdura durdura okuyabilirsiniz ama benim söylediklerimi anlatıyor aslında özetle. Ve dokuz Ocak Perşembe günü burada yazdığı gibi tazminat üç yüz pizza dilimi olarak geliyor ama dediğim gibi hem bu kadar uzunca bir açıklama yapmaları hem bundan sonra etkinliğin kalan kısmında bence pizza dilimi ile ilgili bir şeyler daha yapabileceklerinin bir sinyali, hem bundan sonra bu tür bir problemin artık yaşanmaması konusunda oyuncularla da aynı noktada olduğunun bir göstergesi diye düşünüyorum. Siz de mutlaka düşüncelerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı bir gelişme daha olursa ben yine yeni bir videoda sizinle paylaşırım arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için aşağıdan lütfen bir tane like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Marketten, Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapacak olursanız da satın almadan önce kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda son videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.